19 Ağustos 2025 Salı. Rabbimiz unuttuklarımızdan dolayı, yanıldıklarımızdan dolayı bizleri sorumlu tutma. Bizden öncekilere yüklemiş olduğun ağır yük gibi yük yükleme. Üstesinden gelemeyeceğimiz şeylerle bizleri imtihan eyleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet eyle. Kafirlere karşı Mevlamız, kafirlere karşı yardımcımızsın. Allahümme amin diyerek inşallah Sebe suresi 28. ayet-i kerimeye başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ kâffeten linnâsi beşîren ve nezîrâ velâkinne ekseren nâsi lâ ya'lemûn. Biz seni bütün insanlara. En'am suresi 19. ayet-i kerimede onlara de ki bu Kur'an sizi ve kendilerine ulaşan herkesi onunla uyarman için vahyedildi. Peygamberimiz bu konuyla ilgili daha önceleri hiçbir peygambere verilmeyen şu beş şey tamamı bana verilmiştir. Bir aylık yola kadar düşmanlarımın kalbine korku salmak suretiyle Allah bana yardım etti. Bütün yeryüzü bana hem namaz kılma yeri yani mescit hem de teyemmüm ederek temizlenme vasıtası kılındı. İşte bu sebeple ümmetimden biri namaz vakti girdiğinde hemen namazını kılsın. Ganimet almak daha önceleri hiçbir peygambere helal değilken bana helal kılındı. Ben bütün insanlara peygamber olarak gönderildim. Bana özellikle Allah'ın, hani şefaatle ilgili biz konuşmuştuk ya, Allah'ın şefaat olarak yani yardım noktasında kiminle birlikte olacağımı da şefaatin anlamından bir tanesi de budur. Yani iki şeyin bir arada olması demektir. Kiminle bir arada olacağımla ilgili bana Rabbul Alemin bir imtiyaz tanıdı. Tabi burada benim üzerimde duracağım konu bütün insanlara. Yani her peygamber yöreseldir ama peygamberimiz evrenseldi. Yani bu Kur'an sadece Müslümanların muhatap olmuş olduğu, sorumlu olmuş olduğu bir kitap değil, bütün insanların sorumlu olmuş olduğu bir kitaptır. Yani ahiret gününde sadece Müslümanlara değil, bütün insanlara bu sorgulama yapılacaktır.
Kaldı ki bütün insanlara böyle bir yani mutlu olabilmeleri için, huzurlu olabilmeleri için, güvende olabilmeleri için böyle bir mucize gönderilmişse o zaman Müslümanların görevi hakikaten çok büyüktür. Müslümanlar sadece kendi yöreleri değil, bütün evreni göz önünde bulundurmalıdır. Çünkü biz Peygamberimizin arkadaşlarına bakıyoruz, yani sahabilere bakıyoruz. Peygamberimizin sahabileri kendi memleketlerini bırakıp hiç alakası olmayan en ücra köşelere kadar. Düşünün, Suudi Arabistan'da adam hareket etmiş, Sibirya'ya gitmiş ya. Suudi Arabistan nere, Sibirya nere? Kıbrıs'a gelmiş, Diyarbakır'a gelmiş. Belki de bu bölgelerde de metfun olan sahabiler var, biz bilemeyiz. O dönemlerde buralar Bizans'ın elindeydi ki Bizans'la ilgili yapılan savaşlar vardır. Dolayısıyla onlar bütün gönderildikleriyle ilgili hayatlarında bunu ispatladılar. Bütün insanlara. Ben bakıyorum da bütün insanları bir tarafa bırakın, daha Kur'an'ın mesajlarının ulaşmadığı Müslümanlar var. Gidin köy yerlerde, ben köy yerlerinde görev yaptım. Kur'an'ın manası, Kur'an'ın misyonu, Kur'an'ın mesajı, Kur'an'ın emirleri, Kur'an'ın yasakları hiç haberleri yok. İnanın bu var ya, bu çok dramatik bir olaydır. Müslümanlar açısından herhalde 21. asırda en fazla Müslümanların boynunun bükülmüş olduğu konu budur. Tabii böyle olmasına rağmen mesajlar iletilmeyecek mi? Mesajları söylemeyecek miyiz? Mesajları biz ileteceğiz. İnanın ben adama Kur'an'ın manası diyorum. Hocam diyor, Kur'an'ın manası ne demek diyor. Ya Kur'an'ın manası diyorum. Mesela Fatiha'da Allah işte Elhamdülillah Rabbil Alemin diyor. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Ben diyor onu bilmem diyor. Kur'an'ın manası. Bunun da sebebi çeşitli sebepleri vardır. Yani sistemden kaynaklanan sebep var. Din adamlarından kaynaklanan sebepler vardır. Aileden esinlenen sebepler vardır. Yani Küresel güçlerin Müslümanlar üzerindeki o sömürücü özelliklerinden dolayı bazı sebepler vardır. Ama sebep ne olursa olsun biz bütün insanlığa gönderilmiş ki Peygamberimiz için Rabbimiz öyle söylüyor Sebe suresi 28. ayet-i kerimede, biz seni bütün insanlara bir müjdeci, bir uyarıcı olarak gönderdik. Bakara suresi 119'da elbette biz seni hem insanları müjdelemen hem de uyarman için hak din ile gönderdik. Cehennemlik olanlardan sen sorumlu değilsin. Önce müjdecilik. Hatırlarsanız beşir ve nezir olan Kur'an kavramlarından bahsetmiştim. Yani biz birisiyle oturup konuştuğumuzda, birisine Allah'ın dinini anlattığımızda önce müjdeden bahsedeceğiz. Önce yani kahırdan bahsedilmeyecek, cehennemden bahsedilmeyecek. Önce oturacağız. Adam akıllı bir şekilde Kur'an'ın ayetlerini insanlara anlatacağız. Ya bu insanlar demin söylemiş olduğum gibi bilmiyorlar. Onun için tabi bilmemek de mazeret değildir. Onu öğrenmek zorundalar. Fakat bunların bu hale gelmesine sebep olan faktörleri ben biraz önce söyledim. Kur'an'ın müjdeleri o kadar çok ki. Mesela Zümer suresi 53. ayet-i kerime bir müjdedir. La teknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Bu ayet-i kerimeyi sadece insanlara anlatabilirsek, özellikle günahkar olan insanlara anlatabilirsek, herhalde umutsuzluğa kapılmazlar. Biliyorsunuz yani adam günahkar, batmış, batacağı kadar batmış. Şimdi sizin kurtuluş gemisi için sizin yanınıza geliyor. Sizde de bilinç yok. Siz bu sefer cemaattan öyle insanlar var biliyor musunuz? Her şeye böyle cehennem, acı, ızdırap. Adam öyle büyümüş. Şiddetle büyümüş. Bu şiddeti anlatımlarına da yansıtıyor. Bu hepimizin en eski hastalıklarımızdandır. Bakın mesela biz iki Müslüman bir araya geldiğimizde neyi konuşuyoruz? Dünya batmış. Herkes çıplak. Herkes cehenneme gidecek. Yani bizim konuşmalarımız genelde böyle. Şimdi biz böyle konuştuğumuzda olayları çözümlüyor muyuz? Yani çözümleme var mı? Yıllardan beridir. Ben de öyle konuşuyorum. Öyle konuştum. Baktım ki ya böyle bir üslup yanlıştır.
Bizim yapmamız gereken Kur'an'ın müjdeleyici ve inzar edici özelliği. Bakın Allah diyor ki biz seni önce bir müjdeci, daha sonra bir uyarıcı olarak gönderdik. Bakara suresi 119'da elbette biz seni hem insanları müjdelemen hem de uyarman için hak din ile gönderdik. Cehennemlik olan, biraz önce de ben okudum ya. Biz önce müjdeleyeceğiz, daha sonra insanları ikaz edeceğiz. Benim üzerinde duracağım konu ve nezira. İnsanları uyarmak. Yani yangın var diyerek hiçbir şey yapmasa bile bir insan bir yerde yangını gördüğü zaman yangını insanlara hatırlatmalıdır. Yangın var diye bağırmalı. Sabah sabah siz niye buradasınız? Niye sabah sabah biz bu konuşmaları yapma zorunda hissediyoruz kendimizi? Çünkü bizim böyle bir görevimiz var. Biz bu görevi yapmadığımızda, bakın inzar görevini yapmadığımız zaman emin olun insanların büyük bir bölümü vurdum duymaz bir şekilde hareket ediyor. Düğünde inzar edeceğiz, ikaz edeceğiz, uyaracağız. Taziyede ikaz edeceğiz. Hocam ben ikaz ettiğimde bana kızıyorlar. Özellikle bunu söyleyen insanlara ben diyorum, siz Allah'a hesap veremeyeceksiniz. Sana kızıyorlar diye sen anlatmayacak mısın? Sen nasıl Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetisin ya? Peygamberimizin ikaz edilmediği, Peygamberimizin gadre uğramadığı, Peygamberimizin bu konuyla ilgili eleştirilmediği bir günü var mıydı? Bırakın müşrikler tarafından, bazen Müslümanlar tarafından bile eleştiriliyordu. Ben anlattığımda bana kızıyorlar. Tabi kızacaklar. Özellikle bizim camia için söylüyorum. Bu dini anlatanlar için söylüyorum. Ben bu dini anlatan insanlarda, yani ben yıllardır bu görevin içerisindeydim. İçerisindeyim, halen içerisindeyim. Ben bu görevde şuna şahit oldum. Hiçbir sorumluluk almadan, hiçbir risk almadan 30 yıl, 35 yıl boyunca görev yapanlar vardır. 35 yıl boyunca hiç kimse adamı eleştirmemiş. Ben biliyorum, şu anda bile benim bu cemaatin içerisinde beni eleştirenler var. Biliyorum ben. Yani o arkadaşları da ben biliyorum. Peki eleştirinin konusu nedir? Nezirdir, nezir. Uyarıyorsunuz. Siz uyardığınızda en yakınlarınız bile sizi eleştireceklerdir. Ama olsun. Onlar bizi eleştire dursunlar. Biz yine nezir görevini yapmak zorundayız kardeşim. Peygamberimiz diyor ki bir elime güneşi, bir elime ayı, ben yine bu işten vazgeçmem.
Hocam diyor, biri bana öyle anlattı. Hocam ben görevimi yaparım. Hoş zaten teknoloji de gelişmiş. Cemaat gidip okur yani. Bana ne? Sen böyle mi düşünüyorsun dedim. Evet. Ve o zaman ben dedim ki, yani onun yanında da söyledim. Dedim ki müfredata aslında cesaretli olmanın yöntemlerinin öğretilmesi icap ediyor. Yahu sen insanları ikaz edin. Bu insanlar, sen eğer bu insanları seviyorsan ikaz etmek zorundasın. Ya ben bu cemaati seviyorum. Vallahi seviyorum. Anam gibi görüyorum, babam gibi görüyorum, kardeşim gibi görüyorum. Gençleri çocuğum gibi görüyorum. Şimdi sen görüyorsun bir adam ateşe doğru gidiyor, hem de şiddetli bir şekilde ikaz etmeyecek misin? Peygamberimiz eğer diyor ki siz böyle yapmasanız hain olursunuz. Ve ben burada beni izleyenlerin arasında olan arkadaşlara da sesleniyorum. Sizi ikaz etmeyen insanlar sizin dostunuz değildir. Tabii ikazın bir usulü var, bir uslubu var. Hakaret ederek değil. Beşir ve nezir neyse onu biz anlatmalıyız. 28. ayetin sonu şöyle biter. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Lakin insanların çoğu bunu bilmiyor. Bak Allah Resulü'nün beşir özelliğini, Allah Resulü'nün nezir özelliğini, Müslümanların böyle bir özelliklerinin olduğunu bilmiyorlar. Kadın biri dedi ki, camide dedi sen işine bak dedi. Bir şey söyledim ben ona. Yani camiye girdi, biraz böyle usulüne uygun bir şekilde girmedi. Gerek işte giysileri, gerek hareketleri. Ben de ona işte bazı ayetleri hatırlattım. Sen dedi işine bak dedi. Ablam dedim, kusura bakma da benim işim bu dedim. Nasıl ya dedi. Benim işim bu. Benim işim sadece buraya geçip Arapça Kur'an-ı Kerim'i okuyup sırtımı size dönmek değil dedim. Ablacığım dedim ben bunu yapmasam var ya ahiret gününde yakama yapış. Yok dedi ben yapışmam. Sen şimdi öyle diyorsun. Ama o gün yakama yapışırsın. Biliyorum dedim ben. Onun için arkadaşlar, öğrenciler, hoca arkadaşlar, Allah için risk alın, risk. Hiçbir risk almadan bakın siz trafiğe bile çıkamazsınız. Değil mi? Siz araba bindiğinizde onun bir riski yok mu? Dolayısıyla dünyanın bak bütün insanlığa gönderilmiş olan sizler yerinizde oturup da sırada hareket edemezsiniz. Ey ümmeti Muhammed. Esas bize anlatılan budur.
Sebe suresi 29. ayet-i kerimede diyorlar ki doğru söylüyorsanız bizi tehdit edip durduğunuz bu kıyamet ne zaman? Özellikle bu müşriklerin ve inkarcıların en fazla Müslümanlara yönelik olarak söyledikleri cümlelerdir. Yani siz bizi tehdit ediyorsunuz ya. Ne zaman? Bunu bilmiyorum. Size söylediler mi? Bana çok söylerler. Senin dediğin gibi ise. Ya benim dediğim değil bu. Bu Allah'ın dediğidir. Peygamberimizden de bunu istediler. Sizden de isteyecekler. Hatta ayet-i kerime der ki "Kâle esâtîrul evvelin." Sizin bu anlatmış olduğunuz şeyler öncekilerin masallarıdır diyecekler. Diyorlar da şu anda farklı şeyler söylüyorlar. Ama buna rağmen söylesinler. Şimdi adam şuursuz bir şekilde bir eylem yapıyor, farkında değil. Bak Allah diyor ki وَلَاكِنْ لَا يَعْلَمُونَ. Fakat onlar bilmiyorlar. İnsanların çoğu bunu bilmiyor. Biz onların fark edebileceği bir tarzda anlatacağız. Bir de arkadaşlar, her insanın kalbinin kilidi, anahtarı aynı değil. Biz şimdi elimize bir tane anahtar almışız. Diyoruz ki bu anahtar bütün kapıları açsın. Açmaz. Her insanın kalbinin anahtarı çok farklıdır. Bu dini anlatan insanlar. Bak bu özelliği siz bilmediğinizden dolayı siz her, yani tek tek söylenilmesi gereken her insanın özellikleri çok farklıdır. Bunu söylemeniz gereken şeyleri siz tutup adama anlatırsanız şifa yerine adama siz hasar, yani felaketi getirirsiniz. Onun için hocam benim bu çocuğum şöyle de diğer çocuğum niye öyle de? Çünkü onun kilidi farklıdır. Sen ki onun kilidi çok farklıdır. Önce sen onu bir öğreneceksin. Rabbim inşallah bu iki ayet-i kerime o kadar önemli ki bakın. Yani özellikle ben bu ayetlere denk geldiğimde, yani müşriklerin ve kafirlerin Müslümanlara tehdit edici bir şekilde bu ayetlere denk geldiğimde diyorum ki ya Rabbim, Kur'an'ın mucizevi özelliği her asırda kendini gösteriyor. Yaşamış olduğumuz bu asırda da kendini gösteriyor. Tabi eğer insanlarla uğraşırsanız bu söylemlere siz denk gelebilirsiniz. Uğraşmazsanız zaten bir sıkıntı yok. Yani eğer böyle bir derdimiz varsa biz bu sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Yoksa şimdi namazımı kılar, yürüyüşümü yaparım, giderim banyomu da yaparım, yatağa girerim. Bana ne ya o benim komşumdan, benim çocuklarımdan, benim akrabalarımdan beni ne ilgilendirir derseniz evet rahat yaşarsınız. Fakat bu rahat 10 yıl sürer, 15 yıl sürer. Bilemediniz, ben bu cemaat için söylüyorum. 20 yıl sürer. Sonra ne olacak? Sonra Allah'ın huzuruna çıktığımızda bu rahat var ya bize batacak. Onun için Müslüman komşusuna beşir ve nezir özelliğini anlatacak. Hocam beni dinlemiyor. Sen kendini yetiştir, bak seni nasıl dinleyecek. Sen kendini yetiştir. Oku. Özür diliyorum. Gıcık bir şekilde konuşma. Mesela bazı arkadaşlar var, ciddi söyleyeyim, her konuştuğunda var ya ben bile geriliyorum ya. Geriliyorum yani. Adam her şeye itiraz eden arkadaşlar vardır. Hatta bazen de diyorum ki abi tamam özür diliyorum, sen sus yani. Sen hiç konuşma. Sen konuşmasan daha büyük bir ikramda bulunmuş olursun. Rabbim inşallah bu ayetleri anlayanlardan ve kendisine rehber, yani biz kendimize bu ayetleri rehber edinelim. Ve ahiru da'na enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.